Uzun bir aranın ardından DEVA ile siyaset sahnesine dönüş yapan Ali Babacan'ın Kurucular Kurulu listesi kamuoyuna sızdı. Sosyal medyada paylaşılan 93 kişilik listede eski bakanlardan Selma Aliye Kavaf, Nihat Ergün ve Sadullah Ergin gibi isimlerin de yer aldığı görüldü. Öte yandan listede Alanya'da uzun yıllardır Köşdere Oteli işleten İbrahim Köşdere de yer aldı. AK Parti'den istifa etmesinin ardından yeni parti çalışmalarında son aşamaya gelen Ali Babacan, yeni partisinin adını Demokrasi ve Atılım Partisi DEVA olarak belirledi. Gün içinde kuruluş dilekçesini İçişleri Bakanlığı'na verecek olan Babacan'ın Kurucular Kurulu listesi ise kamuoyuna sızdı. Sosyal medyada yayılan 93 kişilik listede tanıdık isimler de yer alıyor. Eski Bakan Ali Babacan'ın yeni parti çalışmaları artık son noktaya geldi. Fox TV'de İsmail Küçükkaya'nın sorularını yanıtlayan Babacan, partinin kuruluşunu çarşamba günü ilan edeceklerini açıkladı. Partinin adının DEVA olması beklenirken Kurucular Kurulu listesi olduğu iddia edilen bir liste sosyal medyada gündem oldu. Söz konusu listede dikkat çeken isimler yer alıyor. Sosyal medyada çıkan iddiaya göre 93 kişilik Kurucular Kurulu listesinde dikkat çeken isimler yer alıyor. AK Parti'den istifa eden Mustafa Yeneroğlu Kurucular Kurulu'nda olduğunu doğrularken listede eski AK Partili vekil İdris Şahin de yer alıyor. Bu arada uzun yıllardır Alanya'da Köşdere Oteli işleten AK Parti'nin 22. dönem Çanakkale Milletvekili İbrahim Köşdere de Babacan'ın Kurucular Kurulu listesinde yer aldı.